İLLUMİNATİ, yeni dünya düzenini kuracak 13 aile. Batılı araştırmacıların yıllardır yazıp çizdiğince, İLLUMİNATİ yeni dünya düzenini kurabilmek için dinin ve ulus devletlerin ortadan kaldırılması gereğine inanmıştır. Yeni dünya düzeninde inanca yer yoktur. İnanç insanlara manevi güç verdiğinden ve insanı insan yapan erdemlerin temelini oluşturduğundan, yeni dünya düzeni de sorgusuz sualsiz boyun eğmeyi buyurduğundan inanç yok edilmelidir. Tabii bir bayrağın altında yaşayan, aynı ülkeye sarılmış toplulukların yani ulus devletlerin de yok edilmeleri şarttır. Toplumların dünya devletine bağlanmaları için. Gerek Haçlı seferleri sonunda Kudüs'te kurulmuş tapınak şövalyeleri, Templar Knights, gerekse de onların devamı niteliğinde Masonlar evrilerek 1 Mayıs 1776'da Almanya'nın Bavyera yöresinde Illuminati'yi oluşturdular. Adam Weishaupt, Ingolstadt Üniversitesi'nde hukuk profesörü olarak görev yaparken Masonluğa merak salmış ve Masonluğun evrimi olarak nitelendirdiği İLLUMİNATİ yani Aydınlanma adlı gizli örgütün kurulmasına önayak olmuştur. Ne var ki hükümete karşı bazı broşürler yayınlayınca 1786'da Illuminati'nin merkezi polisçe basılmış ve örgüt tümüyle yer altına girmiş. Daha sonraları 1833'te Amerika'da Yale Üniversitesi'nde General William Russell, Skulls and Bones Society, Kuru Kafalar ve Çapraz Kemikler, Korsan Bayrağındaki Görüntü adlı örgütü kurmuş. Bu örgüt söylentiye göre Illuminati'nin Amerika'daki uzantısıdır. Örgütün birçok ünlü üyesinden biri Amerikan Başkanı George Walker Bush'tu. Illuminati'nin 3 temel ilkesi vardır. 1. Gizlilik, 2. İtaat, 3. Konulan kurallara kesin bağlılık. İLLUMİNATİ Amerika'ya öylesine egemen olmuştur ki, örgütün simgeleri devletin birçok katında göze çarpar. Örneğin doların üzerinde yazılı Annuit Coeptis sözü zafere ulaşıldı anlamına gelir. Gizli dünya devleti İLLUMİNATİ, doları dünya parası ilan edip kendi piramidini de bu paranın üzerine yerleştirerek zafere ulaştığını dosta düşmana ilan etmektedir. Piramidin altındaysa Novus Ordo Seclorum yazmaktadır ki anlamı yeni dünya düzenidir. Böylece Amerikan doları yeni dünya düzeni Illuminati'nin resmi para birimi olarak ilan edilmiştir. İLLUMİNATİ gerçek mi kurgu mu? Profesör Richard Martinson, Tarih ve Toplum Bilim Hocası, Brown Üniversitesi. Tarih ve siyaset bilimi eğitmenlerinin incelemelerine göre Illuminati'nin başında 13'ler Meclisi bulunmaktadır. Bu 13'ler Meclisi'nde dünyanın en güçlü aileleri temsil edilmektedir. Peki kimdir bunlar?
1. Astor ailesi, 2. Bundy ailesi, 3. Collins ailesi, 4. DuPont ailesi, 5. Freeman ailesi, 6. Kennedy ailesi, 7. Lee ailesi, 8. Onassis ailesi, 9. Reynolds ailesi, 10. Rockefeller ailesi, 11. Rothschild ailesi, 12. Russell ailesi, 13. McDonald ailesi. Gelin bu 13 aileden en önemlisine kısaca bir göz atalım. Dünyanın tanrısı para, peygamberi ise Rothschild'dır. Illuminati'yi yönetenler. Yazı dizisi Le Monde. Abu Dhabi'den Amsterdam'a, Atina'ya, Pekin'den İstanbul'a, Londra, Los Angeles, New York'tan Houston'a, Tokyo'ya ve daha birçok kente kadar hemen her kentte, her ülkede büroları, şirketleri vardır ailenin. Illuminati'nin en büyük, en zengin ve en etkili ailesi Rothschild hanedanlığının temellerini 1577 doğumlu Isaac Elhanan Rothschild attı. Aile işe tefecilikle başlar ve 1744 yılında Mayer Rothschild ve 5 oğluyla Avrupa'nın bütün kentlerine yayılır. Kısa sürede para piyasalarını ele geçirmiştir. Avrupalı ülkelerin birçoğu borçlarını, savaş tazminatlarını ödemek ya da büyük bayındırlık işlerine başlamak için aileden borç alır. Ailenin uluslararası bankacı olarak üne kavuşması Napolyon dönemindedir. Daha sonraları Birinci Dünya Savaşı bitiminde Almanların savaş tazminatlarını ödeyecekleri yolunda müttefiklere teminat vermiş, faiz sınırlarını belirlemiştir. Ailenin serveti 2000'li yıllara gelindiğinde 3 trilyon dolar olarak hesaplanmıştı. Aile faiz zincirleriyle bağladığı nice Avrupa hanedanını inim inim inletmiş, onca ülkenin siyasetini yönlendirmiş, bu arada da Illuminati'nin üyelerini Avrupa'nın yönetici koltuklarına oturtmuş, Avrupa'da yöneticiliğe soyunmuş, hemen bütün siyasiler mutlaka Baron Rothschild'in kapısını çalmak zorunda kalmıştır.